Hoş geldiniz sevgili akrepler. Hemen siz sevgili akrepleri neler bekliyormuş Şubat ayında başlıyoruz. Kupa şövalyemiz, tılsım dokuzluğumuz ters, değnek beşlisi, kılıç onlu ters, tılsım beşlisi, ters aziz, dünya, İmparatoriçe, mahkeme kartı ters, İmparator ters. Şimdi ben burada şunu söylemek istiyorum. Ee, sağlık anlamında özellikle ilk hafta e, bel, boyun, sırtla ilgili, beyin, sinir sistemi, kanserle ilgili rahatsızlıklara dikkat etmek gerekiyor. Bunun akabinde yine soğukla ilgili gelişebilecek soğuk algınlığı, kırgınlık, viral enfeksiyonlar, hastalıklar dikkat etmek gerekiyor. Ee, erkekler için dördüncü hafta üreme sağlığı ile ilgili sorunlar yaşanabilir. Ee, bunun haricinde başka sağlık uyarım yok. Ee, özellikle de böyle bir e, kariyer hayatı ve maddi konulara gelecek olursam aslında akrepler ilk haftaya bir iş fırsatıyla başlıyorlar. Yepyeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Ama sanki bulunduğunuz işle alakalı da sıkıntılar var ve siz bu yeni gelen teklife çok bayılmıyorsunuz. Mesela sizin e, işte düşündüğünüz kadar yüksek maaşlı olmayabilir. Sizin vasfınıza, mevkinize uygun bulmuyor olabilirsiniz. Ama yine de güzel bir işle ilgili fırsat ya da güzel bir davet, güzel bir teklif gelebilir. Şimdi ilk hafta aslında sizin birazcık hırsızlığa dikkat etmeniz gerekiyor. Proje hırsızlığı, maddi hırsızlık, çalıntı, para, mal kaybı durumları. Şimdi özellikle de maddi hayatınızı etkileyecek ya da iş hayatınızı etkileyecek büyük bir proje iptali, parasal kayıplar, ee, biraz böyle sanki iflasla ilgili de bir uyarı var. Ya da yasal olmayan yollardan gelir kazananlarınız için dikkat etmeniz gerektiği yönünde de bir uyarı var. Özellikle de bu süreçte rekabet unsuru çok fazla olacak. Ve rakiplerinizden sanki bir hırsızlığa da uğrayabilirsiniz. İşinizi çalabilirler, projenizi çalabilirler, bu size gelen teklifi çalabilirler. Çünkü iş hayatında öyle bir hani böyle sanki hırs ve korkulu ki herkes sizin çalıştığınız yerde ya da sektörde. Hep daha iyisi için yaşam mücadelesi halindeler ve birbirlerini çiğneyip ezip geçip üstünden geçmek istiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ve öyle olunca siz sahip olduğunuz şeyleri korumak için diğer kişilere nazaran çok daha fazla çaba göstermelisiniz.
Burada özellikle de iş yerinde tartışmalar, kavgalar, fikir ayrılıkları çok çıkabilir ve, e, hani bu rekabet unsurunu iyi hesaplamanız lazım. Bir şeylerinizin çalınması durumu, iptali durumu söz konusu olabilir. Şimdi siz birazcık özellikle de ilk haftanın sonunda bu sebeplerden ötürü yorgun düşeceksiniz. Ee, biraz böyle maddi manevi kayıplar hissedeceksiniz kendi hayatınızda ve biraz ilahi yardım, ilahi destek bekliyor olacaksınız. İş hayatında da yanlış anlaşılmalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. İnsanlar çok hırslı ve rekabet halinde oldukları için siz bir sonraki yıkıma karşı birazcık güç toplama çabası içerisinde olacaksınız. Ve biraz böyle geçici rahatlamalar olacak ama ağır etkileri hala hissediyorsunuz. Çünkü insanlar arkanızdan iş çeviriyorlar ve bir rekabet ortamı çok yoğun. İkinci haftanın başında birazcık böyle maddi sorunlar ve sıkıntılar baş gösterebilir. Bu durum sizi yeni kaynak yolları aramaya itecek. Hatta burada ben şunu görüyorum, açıkça söyleyeyim. Şimdi bir işsizlik ya da maddi sıkıntı sürecinin getireceği, hani sizin sanki böyle bir pişmanlığınız var. Ya ben hiçbir zaman başarılı olamayacağım ya da yanlış tercihler yaptım, yanlış yol izledim diyorsunuz ve bu yanlışlarda ısrar ediyorsunuz. Ama bu yaşanan maddi sıkıntıların aslında sizi yeni bir yöne doğru yönlendirdiğini fark edeceksiniz. Hatta pek çoğunuz sanki bununla birlikte bir eğitime katılma ikinci hafta, bir seminere katılma, kendinizi geliştirip olgunlaştıracağınız, kendinizi değiştireceğiniz, yeni bir şeyler öğreneceğiniz ya da yeni bir alana dahil olmak isteyeceksiniz ve onun oryantasyon sürecine gireceksiniz. Hani böyle bir süreç görünüyor. Bir iPhone gibi size bir güncelleme gelecek. Bununla birlikte Dünya kartı der ki bir projeyi ya başarıyla tamamlıyorsunuz, yani bir bu gittiğiniz seminer olabilir, bir iş olabilir, üstünde çalıştığınız bir şey olabilir ve sonrasında da bazılarınız için dünyaya açılma, globalleşme ya da işte gerçekten de iş yapıyorsanız artık yurt dışı ile iş yapma gibi durumlar söz konusu olmaya başlayacak ki biraz Aziz'le dünyanın yan yana gelmesi bana gerçekten de pek çoğunuzun dışarı, yabancı ülkelere açılmaya başlayacağınızı da söyler. Şimdi burada, e, bu sektörle birlikte, yani girdiğiniz sektörde dışa açılmayla birlikte üçüncü hafta elinize geçecek toplu bir miktarda para var. Çok, e, hani çalışma yükünüz de artacak, çok verimli de çalışıyor olacaksınız. Olumlu gelişmeler olmaya başlayacak. Bunun ödülünü ve armağanını bolluk, bereket olarak alacaksınız. Bol kazanç alacaksınız, maddi zenginlik alacaksınız. Ama Şimdi karma kartının ters gelmesi, burada mahkemelik durumlarınız varsa, e, birazcık sıkıntılar veriyor. Yani sizin aleyhinize kararlar, size karşı olacak kararlar çıkabilir. Ya da eğer rengim benim mahkemelik durumlarım yok diyorsanız çalıştığınız sektöre çok dikkat edin. Bazı katı kurallar var ve siz bu kuralları yerine getirmezseniz yasal yaptırımlarla karşı karşıya kalacaksınız. Yani bir anda sizin adınıza dava açılmış, bir anda sizin adınıza bir şeyler yapılıyor bulabilirsiniz. Dikkat etmeniz gerekiyor. Ve dördüncü haftaya geldiğimizde biraz bu sebepten ötürü kontrolünüzü kaybetmiş, mevkinizi kaybetmiş hissedebilirsiniz. Patron figürleri ya da sizin sektörünüzün önde gelen figürleriyle anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Kavga tartışmalar çıkabilir ve kendinizi iş hayatında güçsüz hissedebilirsiniz. İradesiz, zayıf ya da zayıflatılmış hissedebilirsiniz. Peki, ee, burada özellikle de mahkemelik durumu olanlar için de hani böyle hakimin kararında diretmesi ya da savcılıkla uğraşmak ve onların size karşı kararlar almaları gibi durumlar söz konusu olabilir. Peki kariyer böyleydi. Aşk hayatı ile ilgili neler var? Şimdi aşk hayatında özellikle de yeni bir romantik teklif görüyorum. Pek çok, e, akrebe, balık, akrep, yengeç, boğa, terazi ve koç enerjileri çıktı burada. Bu enerjilerden biri olabilir bu gelecek olan kişi ama olmak zorunda değil. Ben böyle daha yeni bir enerji görüyorum. Yani sizin hayatınıza daha yeni gelmeye başlayacak. Hani böyle eskilerden, ekslerden falan değil bu kişi. Ee, ve burada sanki hani şöyle bir süreç var. Ee, geçmişte siz bir durum yüzünden, bir ilişki yüzünden geçtiğimiz dokuz yıllık döngüde inanılmaz derecede çok fazla kayıp yaşamışsınız. Maddi, manevi. Eviniz etkilenmiş olabilir, evinizden eşyalar çıkarılmış olabilir veya işte aileden kişilerle ters düşmüş kişileri kaybetmiş olabilirsiniz, arkadaşlıklarınızı kaybetmiş olabilirsiniz. Hani bir insan yüzünden. Ve şimdi bu yeni gelecek romantik kişi çok light-hearted, böyle yumuşak, yani hani böyle, e, ama şöyle bir şey, yani size çok böyle havai gelen bir durum. Yani çok, e, işte şıp sevdi görüyor olabilirsiniz bu kişiyi, biraz genç ve toy görüyor olabilirsiniz. Çabuk aşık oluyor diye düşünüp hani kanmayayım diyor olabilirsiniz. Aslında güzel bir duygusal çıkış yapacak bu insan size ama siz bir böyle hırslısınız, korku dolusunuz ve bu insanla bir mücadeleye, tartışmaya girebilirsiniz. Yani ilk hafta bir kavga, tartışma olabilir ve siz çok hani böyle ikiniz arasında sadece yanlış anlaşılmadan doğan bir durumla birlikte tersleşebilirsiniz bu insanla.
Yani sırf geçmişte yaşadıklarınızı unutamamak ya da işte çok kaybım oldu, tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorum diye kendinizi korkutup korkutup hırs yapıp bir şeyleri yanlış anlayıp bu kişiyle tartışabilirsiniz. Burada partneri olanlar, evliliği olanlar için aranız biraz bozuk olabilir maddi konulardan ötürü. Ve, e, ilk hafta bir barış teklifiyle siz gidebilirsiniz ona. Ama ben burada yine bir kavga görüyorum. Yani ilk birkaç gün barışılsa bile ayın beşi ile yedisi arası çok sıkıntılı. Hatta dokuzuna kadar büyük bir kavga, tartışma kopabilir ve bu kar-, kavgaya, tartışmaya aile dışı kişiler, e, arkadaşlar, aile vesaire, hani siz dışında kişiler karışabilir. Üçüncü, beşinci kişiler. Ve siz bu durumun içinde çok üzülebilirsiniz. Hatta artık böyle hani, e, biraz kendinizi toparlama çabasına girişebilirsiniz. İkinci hafta buna bağlı olarak birazcık burada böyle yalnız hissetme durumu var. Ama bunun akabinde özellikle de evliler için bir barışma ve birbirinize verdiğiniz sözleri hatırlama, sevgi, şefkat konularını ön plana alma, aynı evde buluşma ya da ev huzurunu, sükununu sağlama ve aynı evde yaşamaya devam etme gibi bir durum var. Bekarlar için, hayatına birini almak istemeyenler için burada sanki hani şöyle bir şey görüyorum ben. Bir tamamlanma istiyorsunuz. Ama bu tamamlanmayı illa, e, sanki siz şöyle bir durumunuz var. Bazılarınız için burada mesela hoşlandığınız birisi vardır. Sanki onunla bir ani evlilik kararı, yıldırım nikahı, dini nikah kıymadı gibi durumlar olabilir. Eğer ki hayatınızda kimse yoksa da sevgi ve şefkat arayışı içerisine gireceksiniz. Ama bunu illa bir partnerden beklemiyor olacak bekar akrepler. Sanki burada hani dine yönelmek, spiritüelliğe yönelmek, bir şekilde hatta böyle belki yurt dışında arayışlara girmek, işte ne bileyim bazılarınız belki işte hacı olmak isteyeceksiniz, ee, biraz seyahat edeceksiniz, e, Suudi Arabistan'a veya işte başka yerlere. Burada birazcık hani kendi manevi arayışına girmek ve sevgiyi kendi içinde aramaktan bahsediyor. E, ve kendinizi tamamlanmış hissedeceksiniz. Bir ilişkiniz ister olsun ister olmasın. İkinci hafta o arayışı tamamlıyorsunuz. Yani sevgiyi ya kendi içinizde bulacaksınız ya da bir partnerde o aradığınız sevgi, şefkat arayışını bulacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Şimdi üçüncü hafta e, özellikle de çocukları olanlar için üçüncü, dördüncü hafta annelik babalık temaları çok ön planda. Özellikle aile içerisinde kaynana konuları çok gündeme gelecek ve sizin bununla ilgili kaynana, kayınbaba konuları ile ilgili ciddi bir karmik durumunuz olabilir evliyseniz ve biraz, e, olumsuz olacak şeyler yaşayabilirsiniz eşinizin, partnerinizin ailesiyle.
Ee, bunu bir tarafa bırakıyorum evlileri. Onların üçüncü, dördüncü haftası biraz karşı tarafın ailesiyle uğraşmakla geçecek. Bekar olanlar için kendinizi çok yüksekte hissedeceğiniz bir süreç. Talipleriniz çok artabilir, çok beğeniliyor olabilirsiniz ya da bir sevgiliniz, partneriniz varsa çok ondan ilgi görüyor olabilirsiniz ama inanılmaz ön yargılısınız. İnsanlara karşı yani sanki kendini böyle çok fazla üstün görme durumu var, kimseyi beğenememe durumu var ve burada birisi var. Dördüncü hafta o kişi gerçekten de gözünüzden düşmeye başlıyor. Onunla ilgili çok olumsuz yargılara varmaya başlıyorsunuz. Çünkü verdiği sözleri tutamıyor. Ee, ya da anne babasına çok bağımlı. Ya da şöyle bir durum var. Hani, e, size söz dinletmeye çalışıyor. Size bile sözünü geçiremiyor. İkiniz arasında fiziksel yakınlık çok iyi değil. E, siz ondan eskisi kadar etkilenmiyorsunuz. Güvenemiyorsunuz ona. Hani sizin üstünüzde artık bir gücü kalmamaya başlıyor bu insanın. Eğer bir partner varsa. Burada biraz böyle aşk hayatı çok fazla gündemde olacak ve şimdi başla dedi. Özellikle korkularınız çok aktif. Hani sanki aşk hayatınızda iyileşmeler istiyorsanız bu korkuların üzerine gitmeye başlamalısınız. Aklınızdaki kişinin size mesajı senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder dedi ve aramızdaki bağlantıyı şimdi anlamaya başlıyorum dedi. Burada da diyor ki gözlemle, senin düşmanını dikkatli şekilde gözlemlemen ve kendini iyi hazırlaman gerekiyor. Sen düşmanın olan kişiden çok daha zekisin ve kazanan sen olacaksın. Ee, en sonunda artık diyor, e, özellikle de huzura da ereceksin bu kişiden kurtulduktan sonra. Yani sizin bu kişiden kurtulmanız gerekiyor ama öncesinde özellikle de bu düşmanınızı çok dikkatli inceleyin ve kendinizi ona göre hazırlayın dedi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.